Herkese merhaba. Bugünkü kitabım Frans De Waal'un Hayvanların Ne Kadar Zeki Olduğunu Anlayabilecek Kadar Zeki Miyiz isimli kitabı. Şimdi hemen başlarken bir Metis Yayınları'na teşekkür etmek istiyorum. Çünkü birbirinden güzel kitaplar yayınlıyor Metis Yayınları. Ben hangini okuyacağımı şaşırıyorum. Bu da o kitaplardan biri. Ve Frans De Waal bu arada hayvan davranışları üzerine çalışan bir bilim insanı. Özellikle de çalıştığı alan maymunlar ve tüm maymun türlerinin davranışları üzerine çalışıyor. Frans de Waal'un birçok kitabı yer alıyor Metis Yayınları tarafından yayınlanmış olan. Ben bu kitabı büyük bir keyifle okudum. Hem eğlenceli hayvanların ne yaptıkları ile ilgili hem de çok önemli gerçekleri bir bilim insanı olarak masanın üzerine yatırıyor Frans De Waal. Şimdi buradaki soruya, hayvanların ne kadar zeki olduğunu anlayabilecek kadar zeki miyiz sorusuna benim gibi hayvanseverler çok rahat cevap vereceklerdir. Bu kitabı okumadan değiliz tabii ki diyeceklerdir hayvanlarla yakın iletişimi olan insanlar. Ama burada De Waal tüm canlı türlerine insan dahil eşit mesafede yaklaşarak bazı bilim alanında bazı eleştiriler getirmiş. Ana konu şu. Diyor ki bilim en başından beri insan merkezli olarak çalışıyor. Bizi insan yapan nedir sorusu. Bilimin temel sorusu. Bizi insan yapan nedir? Yani o kadar harika bir türüz ki, o kadar üstün bir türüz ki biz nasıl bu kadar harika olabiliyoruzun peşine düşüyor diyor bütün hayvan davranışı çalışmaları. Bütün derken büyük bir kısmı. Son yıllarda bu değişmeye başlamış. Son yıllarda birçok bilim insanı buna karşıt görüşte çalışmalar yapmaya başlamış. Yani şunun yapılması gerekiyor. Her canlı türünü sahip olduğu duyarlılığa, fiziksel yetilere, biliş olarak hangi düzeyde olduğuna, ilgi alanlarına göre bir deney yapılması gerekiyor. Biz hayvan deneyleri yaparken bilim insanları olarak onları insanlarla karşılaştırarak belirli sonuçlara varıyoruz. Burada da birçok örnekten yararlanmış. Örneğin kuyruksuz maymunlar fizyolojik olarak bakıldığında DNA olarak bize en yakın canlılar. Yani DNA'mız %97 oranında birebir aynı. Beyin yapıları incelenmiş maymunlarla insanların, kuyruksuz maymunların özellikle dağ gorilleriyle beyin yapısı birebir aynı. Hiçbir fark yok.
Buna rağmen onların yaptıkları birçok davranışın ya tesadüfe ya da o sıradaki ilgi alanlarına, dikkatlerinin dağılmasına yorulmuş. Mesela şöyle bir deney yapılmış. Bir filin açtığı bir su çukurundan bir dağ gorili geçmek istemiş yavrusuyla. Derinliğini anlayabilmek için etrafına bakınmış, yakından bir uzun dal parçası bulmuş, onu alıp suya batırarak suyun derinliğini ölçüp geçilebilir olduğunu anladıktan sonra yavrusunu alıp karşıya geçmiş mesela. Şimdi bunu gerçekleştiren bilim insanı buradan bu dağ gorilinin ne kadar zeki, bilişsel yeteneğinin ne kadar yüksek olduğu üzerinde durmak yerine neden bu hareketleri yaptığı, nasıl oluyor da bunu yapabildiği üzerinde çalışıyormuş mesela. Bunun gibi şeyler. Bunun dışında özellikle evcil hayvanlarımızda neler yapıldığı üzerinde duruyor De Waal. Onların da o kadar zeki olmadığını kanıtlamaya çalışıyor bilim insanları. Halbuki şu şekilde fizyolojik, bilimsel veriler ortaya çıkmış. Mesela köpeğimize baktığımız sırada hem onda hem bizde fizyolojik olarak yakınlaşmamızı sağlayan, birbirimize bağlanmamızı, güvenmemizi sağlayan bazı enzimlerin salgılandığı ortaya çıkmış. Bu tüm memeliler için geçerli ve bu şekilde bizim onlardan farklı bir yanımız yok bu anlamda. Bir diğer eleştirisi de bilim insanlarına De Waal'un, bu çalışmaları yaparken hayvanlara çok büyük bir haksızlık yapıldı. Çünkü aslında tüm deneylerin bu hayvanların doğal ortamlarında yapılması gerekiyor. Örneğin fillerle ilgili bir çalışma yapılmış deney ortamında ve filin yaptığı birçok, aklını kullanarak yaptığı birçok şeyin aslında dürtüsel olduğu üzerinde durulmuş. Çünkü tek bilinçli olarak kullandığı organın hortum olduğu söyleniyor bir filin. Ama deney ortamında şöyle bir şey yapmış bir fil, ağacın üzerindeki bir yiyeceğe uzanmak için o alanda bulunan bir kutuyu ağacın altına çekmiş, ön ayaklarıyla kutunun üzerine yaslanıp kendini yükseltmiş ve uzanabileceği dala o şekilde uzanmış. Yine bu deneyde yazarımızın eleştirisi, filin bunu niye yaptığı üzerinde durulurken onun bu konuda ne kadar yetenekli olduğu değil, bunu niye yaptığı üzerinde araştırmalar yapılmış. Bunun gibi birçok gerçek var ve burada diyor ki, asıl eleştirisine geleceğim. Biz bunları yaparken, onları doğal ortamlarından koparıp deneysel ortamlarda bunları yaparken zaten onların Yeteneklerini, zekasını, onlara dair ölçümleri hatalı yapıyoruz. Çünkü onları doğal ortamlarından koparıyoruz ve kendimizle karşılaştırıyoruz. Özet olarak yazarın burada önemli üzerinde durduğu şey, tüm hayvan türlerini doğru bir şekilde ölçebilmemiz için yaptıklarını doğal ortamlarında hiçbir müdahale yapmadan ve onları sadece kendi türleri içinde değerlendirerek doğru sonuçlara ulaşabiliriz. Bunun üzerinde duruyor. Keyifli bir kitap olduğunu söylemiştim. İçinde birçok örnek var. Hayvanların ne kadar zeki olduğunu, ne kadar bize benzediklerini, özellikle empati konusunda bizden ne kadar daha ileri olduklarını gösteren bu örnekleri okumak çok keyifli bu kitapta. Okumanızı tavsiye ediyorum. Ne kedisiz, ne kitapsız, ne şiirsiz kalın. Hoşça kalın.